Hepinize merhaba arkadaşlar. Berkay Sama kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu Naruto'da tüm range karakterleri ve bunların jutsuları. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğenirseniz lütfen aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. otuz bin kişi izliyor. yedi yüz kişi abone oluyor. Bu nasıl iş? Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan direkt videoya geçelim.
Ya.
Baba bak bak iyi geldi.
Yavaşladığını falan da şöyle yürüyelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.